Türkiye'nin yeni güvenilir pazar yeri Alayıburada'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Alayıburada'da bireysel hesabınız üzerinden detaylı ürün ilanı nasıl eklenir onu öğreneceğiz. İlk olarak sitemize üye giriş yapın. Üye girişi yaptıktan sonra isminizin altında bulunan hesabın butonuna tıklayın. Karşınıza çıkan sayfada, ilanların butonunun altında bulunan detaylı ilan ekle seçeneğine tıklayın. Açılan sayfada ilanın ilgili kategorisini detaylı bir şekilde seçiniz. Daha sonra kategori altında bulunan ilan tipi bilgisini dikkatli bir şekilde seçiniz. Burada ürün ilanı eklemek istiyorsanız ilan tipini ürün olarak seçmek zorundasınız. Aksi takdirde ilan formunun alt kısmında bulunan kargo ayar kısmını göremezsiniz. Burada G E T kullanımını açmanız için bireysel olarak EasyCo başvurusu yapmanız gerekmektedir. Bireysel EasyCo başvurusu hakkındaki videoyu YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. İlan bilgilerini girdikten sonra kargo seçeneğini seçmeyi unutmayınız.